Herkese merhaba. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Ee, üniversite serimizi çok beğendiğiniz için bu seriyle devam ediyoruz. Ee, bugün de Tınaztepe Üniversitesi'nden sevgili Asya Atay var. Hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim beni davet ettiğin için.
Ben çok teşekkür ederim kırmayıp geldiğin için. Başlamadan önce kendinden bahseder misin?
Tabii ben Asya, İzmir Tınaztepe Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon bölümünde öğrenciyim. Ee, yüzde yüz burslu olarak okuyorum şu anda. Ee, ikinci sınıfı geçmiş bulunmaktayım. Okulumuz biraz geç bittiği için daha yeni ikinci sınıf olduğumu hissediyorum. Bu şekilde.
Çok güzel. O zaman hemen başlayalım. Ee, şimdi genel soru olacak ama e, okuldan biraz bahsedebilir misin? Hani okulun imkanlarından, hani okul ulaşımı nasıl olduğuna falan vesaire.
Tabii. Ee, önce okuldan bahsedeyim o zaman. Tınaztepe Üniversitesi e, İzmir Buca Evka birde bulunan bir kampüse sahip. Aynı zamanda dört tane kendine ait hastanesi var. Ee, ben şu an birinci sınıfı yeni bitirdim. Ee, ikinci sınıf olan arkadaşlarım var benim bölümümden tanıdığım. Onlar bu sene yaz stajına devam ediyorlar. Yaklaşık bir aylık böyle, e, kendi hastanelerinde yaz stajı ayarladılar. Zorunlu staj tabii bunlar benim bölümüm için. Ee, ikinci sınıftan sonra işte üçüncü sınıf olanlar kendileri belirliyorlar staja gidecekleri yeri. Henüz dördüncü sınıf olmadığı için okulda nasıl ilerliyor bilmiyorum. Ee, Okul aslında güzel bir okul ama henüz bazı binaları yeni inşa ediliyor. Yani halihazırda iki bloğu var. Ayrıyetten e, ortada nasıl söylesem ortak alan dediğimiz bir bölüm var. Kantin olarak düşünebilirsin bunu. Orada kafeler var. Yani okulun çevresinde aslında birazcık zorluk çekiyoruz. Çünkü e, Evka birde genel olarak siteler olduğu için öyle kafe veyahut da yemek yiyebileceğin tarzda bizim okulun çevresinde pek bir alan yok. Daha çok okulun içinde yemek zorundasın. E, Şirinyer var. Buca'nın merkezi Şirinyer aslında. Otobüsle Şirinyer'e ulaşımımız rahat oluyor. Yaklaşık bir yirmi dakika otobüse hemen ulaşabiliyorsun. E, ulaşımından bahsedeyim istersen. E, ulaşım olarak da aslında genel olarak aktarmalı ulaşım yapıyoruz. Yani benim evimden ben iki otobüsle ulaşıyorum oraya. Şirinyer'e gidiyorum. Ee, Şirinyer'den daha sonra geçen otobüsler var. Onlarla gidiyorum. Ee, Halkapınar'dan bazı arkadaşlarım geliyorlar. Metrodan direkt otobüs geliyor. Yani bu şekilde aslında ulaşım olarak rahat bir konuma sahip ama otobüs saatlerinden dolayı birazcık uzak kalıyor diyeyim.
Okulun anla- aslında e, bize karşı sağladığı imkanlar güzel. Yani hiçbir üniversitede kolay kolay kendi hastanesi olmadığı için e, bazı böyle stajları ayarlamıyorlar. Biz sürekli bulmak zorundayız. Ama bizim okulumuzda bu staj imkanı sağlıyorlar ikinci sınıfta. Yani çok büyük bir avantaj aslında bu. Ee, dediğim gibi ben yüzde yüz burslu okuyorum şu anda. Benim bölümümde altı arkadaşım var benim sınıfımda bu şekilde okuyan. Uluslararası öğrenciler de var aynı zamanda YÖS'le giren. Onlar da sınıfımda mevcut. Yani bu şekilde üniversitenin imkanları güzel aslında. Hocalarımız çok güzel. Ya ben hocalarımdan memnunum. Sadece geçme notumuz birazcık yüksek olduğu için bizi zorluyor haliyle. Bir de benim ders olarak anatomi dersim var. Anatomi dersi de bizi biraz zorluyor ama o bölümden kaynaklı olan bir ders. Sağlıkçı olduğumuz için almak zorundayız. Bu şekilde merak ettiğim bir şey varsa cevaplayabilirim.
E, yani aslında okulun imkanları güzel anladığım kadarıyla ama e, biraz konum açısından sıkıntılı bir yerde o zaman.
Evet, çünkü e, kampüs daha halihazırda oturmuş değil. Daha eksikleri var okulun. Yeni bir okul çünkü. E, bu sene iki yıllık öğrencilerden mezun verdi. Geçen sene de aynı şekilde. Daha dört yıllık öğrencilerin mezuniyetini ilk defa biz de seneye göreceğiz.
Hmm, anladım. Çok teşekkür ederim. Zaten gerekli olan bir bilgileri verdin zaten. Ee, o zaman e, biraz daha geriye gitmek istiyorum. Ee, Y K S zamanına. Ee, kaç net yaparak hani kaç sıralamayla bu okula girebildin? Çünkü hani fizyoterapinin hani bazı okullarda e, çok yüksek e, şeyi sıralaması. Galiba sizin okulda da keza öyle. E, hani onu soracaktım.
Şöyle ki ben bir sene mezuna kaldım. Ee, ilk senemde sayısal öğrencisiydim. Ee, çok güzel bir liseden mezun oldum bu arada. Anadolu Lisesi mezunuyum. Ee, ilk senemde yüz seksen yedi bin sıralama yapmıştım. İkinci senemde şöyle ki e, benim ikinci senemde girdiğimde baraj kalktı. Baraj kalktığı için de puanlar arasında yığılmalar çok fazla oldu. Ve ben netlerimi yükselttiğim halde ne yazık ki iki yüz beş bine geriledim. Ama buna rağmen tek yine de Tınaztepe Üniversitesi'ni kazanabildim. Üçüncülükle girdim. Ee, aslında birazcık da benim liste sırama göre de bu mümkün oldu. Yani şöyle, ben ilk sıraya gelmeyeceğini bildiğim halde Ege Üniversitesi'ne, ikinci sıraya dokuz Eylül yazmıştım. Ee, ama şöyle bir sıkıntı vardı. Üçüncü sıraya ne yazarsam yüksek ihtimalle gelecekti zaten. Ee, iki üniversite arasında kalmıştım. Katip Çelebi bir de Tınaztepe. Tınaztepe'yi birazcık tanıdığım için, yani arkadaşım da orada okuduğu için daha yatkın buldum kendimi açıkçası. Bir de evime yakın. Yani geç kalsam bile mesela bir şekilde ulaşımımı sağlayabiliyorum okula, sınavlara. O yüzden Tınaztepe'yi tercih ettim.
Hmm. Ama aktarmayı yapıyormuşsun aslında, biraz uzak gibi geldi ama.
Yani şöyle söyleyeyim, ben liseye de aktarmalı olarak gidiyordum. O yüzden yani İzmir'de çoğu yere zaten aktarmalı olarak gittiğin için yani çok da zorluğu olmuyor benim açımdan. Ama mesela Güzelbahçe tarafından gelen arkadaşlarım var. Narlıdere'den olsun, Karşıyaka'dan olsun. Onlar için tabii ki de zorlukları var.
Karşıyaka çok uzak zaten her yere. <laughs> Peki. E, o zaman son bir sorumuz var. Onunla devam edelim. Biraz daha spesifik bir soru bu. Yani diğer sorulara göre. E, şimdi genel olarak fizyoterapi okumak isteyen ya da e, senin okulunda fizyoterapi okumak isteyen e, öğrenci adaylarının neler yapmalarını, kendilerini nelere hazırlamalarını önerirsin? Yani kendilerini neye hazırlasınlar, nasıl beklentiye girsinler?
Yani şöyle ki aslında fizyoterapi çok zor bir bölüm olduğunu düşünmüyorum şu anlık. Ee, tabii ki de ikinci sınıf olan arkadaşlarım var. Onlar e, bu sene biraz daha zorlandılar çünkü laboratuvar dersleri arttı. Ee, yani benim açımdan zorluk sadece anatomi ve fizyoloji dersleri var. Bunlar bizim artık mesleki olarak görmemiz gereken dersler arasına giriyor. Her sağlıkçının görmesi gereken dersler. Ee, o dersler beni daha çok zorladı. Ki zaten keza e, anatomiden ne yazık ki bu sene geçemedim. O yüzden seneye alttan almam gerekiyor. Fizyolojiyi geçebildim. Ee, yani birazcık kendilerini hazırlamaları gereken konu şu: Latince'yi hazırlamaları gerekiyor. Çünkü derslerimizde Latince kelime çok fazla var. Ee, hasta tanımlarında olsun, organlarda olsun. Mesela ben bir kemiği öğreniyorsam bunu Türkçe değil Latince öğrenmek zorundayım. Şöyle bir sıkıntı da var. Bizim öğrendiğimiz anatomi diğer bölümlerden ziyade tıp fakültesi düzeyinde. Çünkü biz diğerlerine göre daha fazla kemiklerle, organlarla içli dışlı olmak zorundayız. Yani bir mesela beslenme ve diyetetik bölümünün öğrendiği anatomiyle benim öğrendiğim anatomi arasında çok fazla fark var. Kimi bölüm sadece bir dönem anatomi dersi alırken ben iki dönem de almak zorundayım. Ki bunun nöroanatomi, nörofizyoloji kısımları var. Onları da seneye göreceğim. E, laboratuvar derslerim artacak. Üçüncü sınıfta branş derslerine başlıyorsun. O zaman biraz daha işim zorlaşacak ama branş olduğu için artık alan alan çalışmam gerekiyor. Dördüncü sınıfın çoğunluğunda sanırsam stajda geçiriyorlarmış. Çok böyle az ders oluyormuş. Nadiren bir iki gün okula geliyorlarmış. Yani duyduğum kadarıyla böyle. Eğer fizyoterapi bölümü istiyorlarsa, benim bu arada bölümüm dört yıllık. iki yıllık olan kısmı da var. Orada da arkadaşlarım var. Ee, iki yıllık olan bölümde de onlar bizden daha çabuk laboratuvar dersi görmeye başladılar. İkinci dönemden başladılar.
Biz biraz daha yavaş yavaş görüyoruz. Ee, yani okumak istiyorsan gerçekten okuyabilirsin. Bu arada yani istemek gerekiyor bu bölümü. Yani şu an mesela bazı arkadaşlarım var, bölümü bırakmayı düşünüyorlar. Çünkü kendilerini bu bölüme yatkın olarak görmediler. Ben sporcularla çalışmak istiyorum. Ee, sporcularla çalışmak istediğim için bu bölümü seçtim. Yani tıp fakültesi istiyordum ben aslında. Ama ne yazık ki tıp fakültesini kazanamadım. Yani onu da kazansaydım yüksek ihtimalle spor hekimliği seçecektim. Kazanamayınca kendimi bu bölüme yatkın olarak düşündüm ve bunu seçtim. Eğer bu bölümü isteyen arkadaşlar varsa gerçekten bence üniversitede bu bölümü okuyan biriyle mutlaka iletişime geçmeleri gerekiyor. Ee, benle iletişime geçen insanlar oldu. Mesela Instagram üzerinden benim biyografimde F T R yazısını gören insanlar bana direktman mesaj attılar ve dediler ki yani okulundan memnun musun, bölümünden memnun musun, bize de tavsiye eder misin? Yani bunu o bölümü okuyan insanlarla konuşmaları gerekiyor. Ben de Tınaztepe'de okuyan arkadaşım vardı, onunla görüştüm. Elazığ'da Fırat Üniversitesi'nde okuyan çok yakın bir arkadaşım vardı, onunla görüştüm. Katip Çelebi'de okuyan eski bir okul arkadaşım vardı, onunla görüştüm. Yani okulları da bir yandan araştırdım aslında. Bana ne gibi imkanlar sağlayacak? İşte oranın hocaları nasıl? İmkanları nasıl? Staj sağlaması nasıl? İleride ben mezun olunca nasıl hemen iş bulabilir miyim? Bir de okuduğun şehir de bence birazcık fark ediyor. Çünkü e, okuduğum şehirden dolayı şu an ben şanslıyım. Yani İzmir'de yaşıyordum zaten. Yine ailemin yanındayım. E, burada kendime ayrıyetten staj imkanları, gönüllü staj imkanı da sağlayabilirim. Çünkü büyük şehirde yaşıyorum. Ve spor kulübü de çok fazla. Yani aslında istediğiniz bölümün imkanlarının olduğu bir şehirde yaşamak yani gerçekten büyük bir avantaj. Dezavantajları var mı? Var. Dediğim gibi benim ulaşımım e, aktarmalı oluyor ama ben zaten İzmir'de yaşadığım için bu aktarmaya, bu yoğunluğa alışkınım. Ama şehir dışından gelen bir insan hemen alışamayabiliyor tabii ki de. Bu şekilde yani.
Ya ben aha, anladım. Ben de zaten biliyorsun Antalya'da oturuyorum. İzmir'e geldiğimde çok zorlandım. Çünkü hiçbir yer birbirine yakın değil. Antalya'da tam tersi çünkü. O konuda haklısın. Peki son bir sorum var. Ee, hani ko- konuşmanın üzerinden merak ettiğim bir şey. İki yıllık da var, dört yıllık da var dedim. Bunun e, sadece hani sü- zaman aç- e, zaman dışında iş imkanları oralı- olarak da farklılıkları var mı yoksa aynı mı?
Tabii ki de farklılığı var. Şöyle ki iki yıllık okuyanlar tekniker sayılıyorlar. Yani mühendisliklerde nasıl tekniker mühendislik varsa bizde de fizyoterapi teknikeri var. Bir de ayrıca fizyoterapist var. Ben fizyoterapist olacağım mezun olduğum zaman ve benim iş bulma imkanım biraz daha fazla onlara göre. Yani onlar Statü olarak söylemeyeyim de daha çok fizyoterapistin altında çalışan, e, fizyoterapistin verdiği direktiflere göre yol alan insanlar oluyorlar. İki yıllık okuyup D G S'de dört yıllık isteyenler arkadaşlarım da var yani, öyle söyleyeyim. Kendi yerimi açma imkanım var benim mesela ama onların sanırsam yok diye biliyorum. Yani onlar hazırda olan yerlerde çalışabiliyorlar. Hastanelerde iş imkanı daha fazla onlar için. Yani ben direkt alan olarak seçtiğimden dolayı kendime e, spor kulüplerinde çok rahat çalışabilirim. Ama onlar da bir spor kulübünün altında evet çalışabilir ama belli bir imkanla çalışabilirler. Yani ben direkt branş branş alıyorum dersleri. Onlar hepsini bir anda almak zorunda. Öyle söyleyeyim. Bir de benim gördüğüm kadar laboratuvar derslerini detaylı görmüyorlar.
Anladım. Zaten hani iki yıllık olduğu için mantıken daha az hani imkanlar olması lazım da hani aynı bölüm altında söylediğin için dedim acaba hani benzerlikleri çok mu var? Onu merak ettim.
Yani şöyle düşün mesela, e, bir mühendislik düşün, makine mühendisliği düşün. Bir de sadece makine bölümü düşün. Makine bölümü okuyan tekniker daha az bilgisi var. Ama makine mühendisliği okuyan mühendis artık yani.
Hı hı.
Ben bu şekilde bilirsin.
Anladım, <laughs> anladım. Ee, Ben çok teşekkür ederim sana. Ya gerçekten çok keyifli bir sohbet oldu benim için. Ee, yoğun yoğun is- istek olursa zaten <laughs> tekrardan bir video çekeriz.
Olur, ben çok sevinirim. Yani benim daha önce e, kampüste bir iki videom vardı ama yani istersen oradan da izleyebilirler, okulu görebilirler yani.
Hı hı.
Linkini atıp.
E, tamam zaten şey internetten falan da var görüntüler. Oradan da en kötü bakarlar zaten.
Evet evet, şu an zaten mesela İzmir'de yaşayanlar varsa tercih günleri var okulda. Ee, yani hemen gidip okuldaki öğretmenlerle de görüşebilirler aslında, hocalarla. Orada bölümü okuyan arkadaşlar var. Yine onlar da laboratuvarları tanıtabilirler. Yani ben okulu tercih etmeden önce bir gidip gezmiştim okulu. Öyle söyleyeyim.
Hmm, anladım tamam. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak.
Ben de görüşmek üzere.